Küçük bir kasabanın dışında, ormanın derinliklerine gizlenmiş eski bir malikanenin hikayesi dilden dile dolaşıyordu. Halk arasında gölgelerin evi olarak anılan bu yer yıllarca terk edilmiş ve unutulmuştu. Ancak bir grup maceraperest genç bu efsanevi mekana karşı meraklarını dizginleyemeyerek bu unutulmuş evi keşfetmeye karar verdiler. Gizemli malikanenin kapısını açtıklarında içeriye doğru esrarengiz bir hava yayıldı. Duvarlar, yılların izlerini taşıyan karanlık bir tarih anlatıyordu. Koridorları ve odaları keşfettikçe sanki duvarlar nefes alıyor ve gizemli varlıkların izlerini taşıyordu. Birinci kattaki antik bir aynanın önünden geçtiklerinde yansımalarda ölü bir gölgenin gözlerini fark ettiler. Ayna kendi yansımalarını değil, bu evde yaşayan eski bir hükümdarın hayaletini yansıtıyordu. Ancak gölge hızla kayboldu ve gençler geride sadece tereddüt ve merak bıraktı. İkinci katta bir grup anı ve fotoğraf albümü buldular. Albümler evin bir zamanlar mutlu bir aile tarafından yaşandığını gösteriyordu. Ancak sayfalar arasında kayboldukça ailenin mutluluğunun zamanla karanlığa dönüştüğünü ve birbirlerine yabancılaştıklarını gördüler. Birden bir koridorda tuhaf bir ses duydular. Kapılar kapanmaya başladı ve grup evin içinde sıkışıp kaldığını fark etti. Birbirlerini çağırmaya başladıklarında gölgeler hızla hareket etti ve onları karanlık bir odaya sürükledi. Oda, eski hükümdarın ruhunu hapsettiği yerdi. Gölgelerin evinde geçmişin hayaletleriyle yüzleşmek zorunda kalan gençler, duvarlar arasında sıkıştıkları bu karanlık odada eski ailenin trajik kaderini öğrendiler. Evde yaşayanların gölgeleri hala bu evde hapsolmuş gibiydi ve geçmişin intikamını almaya kararlıydılar. Sonunda gençler malikanenin karanlık geçmişini çözmeyi başardılar. Ancak evde bir gizemli varlık dolaşmaya devam ediyordu. Son çıkışı buldular ama dışarı çıktıklarında geride bıraktıkları gölgelerin evinin karanlık hikayesi onları rüyalarında rahatsız eden bir anı olarak kaldı.